Efendim merhaba. Bernard Shaw ismini duymuşsunuzdur. İngiliz düşünür, İrlanda asıllı bir İngiliz. İhtiyarlık yıllarında evinin bahçesiyle çokça uğraşıyormuş. Bir gün karısını ziyarete gelen yaşlı bir hanım onu elinde çapa iki büklüm bahçede çalışır görünce tanıyamamış. Şöyle gözlüklerini düzelttikten sonra "Good morning, günaydın bahçıvan efendi" demiş. Ve arkasından da sormuş, siz bu Bayan Shaw'un yanında ne kadar zamandır çalışıyorsunuz? Adam, kendimi bildim bileli demiş. Peki verdikleri ücret sizi geçindiriyor mu diye sormuş kadın. Efendim demiş, yalnızca yiyeceğimi veriyorlar. Üste para vermiyorlar. Yaşlı kadın bahçıvanın bu haline acımış olacak ki, eğer benimle çalışırsanız size hem yiyecek veririm, hem giyecek veririm, bir de üstüne yeterli miktarda aylık da verebilirim demiş. Bernard Shaw, teşekkür ederim hanımefendi demiş. Ne yazık ki ben Bayan Shaw'a ömür boyu bağlıyım diyerek bu teklifi geri çevirir. Yaşlı hanım biraz kızarak, ama bu tutsaklıktan, kölelikten başka bir şey değil der. Bernard Shaw ise gülerek, <laughs> hayır sayın bayan der, hayır hanımefendi. Biz buna evlilik diyoruz. Biz buna evlilik diyoruz. İsterseniz siz bunu bir fıkra gibi de alın. Şöyle geniş, rahat, güzel bir tebessümle anlattığıma karşılık verin. Anlatın hatta. Biz buna evlilik diyoruz. Aslında evliliğin ne olduğunu çarpıcı biçimde gözlerimiz önüne seren bir fıkra, bir olay bu. İki insanın birbirine öyle çok da şey beklemeden bağlılığı, bağımlılığı değil, bağlılığı. Birlikte olmaktan kazandıkları güzellik, birlikte olmakla ürettikleri mutluluktur. Kur'an'da Cennetül Adn tarifi vardır.
Kimi müfessirler bunu adn tabirini şöyle yorumlarlar. Güzellik üretim merkezi olan, mutluluk üretim merkezi olan cennet anlamına gelir bu. Cennet pasif durulacak bir yer değildir. Cennet güzellik üretilen bir yerdir. Dünyada bunca güzellik üretiliyorsa, bunca katma değer ortaya koyabiliyorsak, elbette ki cennette de dünyada katma değer ortaya koymayı, dünyada bir değer ve güzellik üretmeyi, bir erdem ortaya koymayı cennet tadında bilen insanlara da cennetin böyle bir vaadi olması lazım. Güzellik üretim merkezi. Efendim, evlilik zannedildiğinin aksine birinin sizi mutlu etmesi değildir. Birinden beni mutlu etsin beklentisi ile başlarsanız evliliğe, genç arkadaşlarıma özellikle vurguluyorum. Biri beni mutlu etsin diye başlıyorsanız evliliğe yanlış yerden başlıyorsunuz demektir. Evliliğe birini ben mutlu ederim dediğiniz yerden başlarsınız. Birini daha mutlu edebilirim dediğinizde evliliğiniz aktif üretim merkezi olur. Yoksa genç gelin, genç damat ikisinin de kafasında gizlice bu gelin beni mutlu edecek, bu damat beni mutlu edecek beklentisi içinde yürüyorlarsa yeni evlerine, bu tıpkı bir lokantaya gidip herkesin birbirinden ısmarlama beklediği ama hesabın ortada kaldığı o talihsiz ana benzer. Herkes kendisinde yemek ısmarlandığını zannediyorsa hesabı kimse ödemeyecek demektir. Sonunda, en sonunda ya sona kalan ya da hepsi birlikte mahcup olacaklar, yeni bir plan yapacaklar demektir. Mutlu edilmek için evlenmez insan. Mutlu etmek için evlenir. Kendi kişiliği oturmuştur. Bir hanımefendi olarak artık bende bir erkeği de mutlu edebilecek güzellik, yetenek vardır diye aktif iyi olarak katılır evliliğe. Aktif iyi. Ya da bir beyefendi, bir delikanlı, ben reşit oldum, mesleğimi kazandım, artık bir hanımefendiyi elimden geldiğince acemiliğim de olsa mutlu edebilirim, ona mutluluk verebilirim diye yola çıkar. Ama ne yazık ki herkes mutlu edilmeyi bekleyince kimse mutlu etmeye kendisini odaklamıyor.
İşte biz buna evlilik diyoruz demişti ya Bernard Shaw. Mutlu edilmeyi beklemiyor. Mutlu etmek üzerinde kurulmuş bir evlilikten bahsediyor. Biz buna evlilik diyoruz. Yani bir şey beklemeden bir şey verebilmek. Bir şey ummadan ümit edebilmek. Kendisinden ümitli olunduğunu bilmek başlı başına bir insanlık kuralıdır. Var olan herkes şöyle aynada kendisine baksın, en önce Yaradanı ondan ümitlidir. Ondan insan olmayı bekler. Annesi ümitlidir ondan, evlat olmayı bekler. Dualar dualarla dünyaya gelmesini beklemiştir. Babası ümitlidir ondan, öğretmeni ümitlidir ondan, adam olmasını ister. Aynada kendinize bir bakın, kendimize bir bakalım. Yüzümüzü bir kez daha gözden geçirelim. Ben eşimin ümit ettiği adam mıyım? Ben eşimin ümit bağladığı kadın mıyım? Eğer biri için ümit değilsek, umut kaynağı değilsek, biz buna evlilik demiyoruz. Efendim, muhabbetle kalınız.